Beyefendi, buradaki yaşlı adam, o bugün geldi mi biliyor musun?
Genelde akşamları gelir.
Aaliya?
Zeyn, nereye gittin sen? Yengem bugün Umre'ye gidiyor. Unuttun mu yoksa?
Evet Zeyn. Neredeydin oğlum? Zeyn?
Anne, bizim için dua et. Aaliya ve ben hep iyi olalım anne. Bunu yapar mısın?
Elbette oğlum, ikiniz için de dua ederim. Bunu hep yapacağım. İyi de ne oldu sana?
Ah, hiç yenge. Listeye bir dua daha eklesen. Böylece oğlun bütün korkularından arınır belki. Ve belki bir mucize olur. O da sağlıklı düşünmeye başlar. Aklı bilginin ışığıyla dolsun. En azından benim akıl sağlığım için. Değil mi?
Anne hadi. Geç kalıyoruz bak. Neredeyse uçağı kaçıracaksın.
Sayısız kez yalnız yolculuk yaptım. Ama bu defa biraz farklı hissediyorum. Çünkü gözümün arkada kalmayacağını biliyorum. Biliyorum ki gelinlerim yokluğumda her şeyle ilgilenecek.
Anahtarları vermeyi unuttum.
Anahtarlar mı?
Evet. Adet olduğu üzere kayınvalide anahtarları en büyük gelinine verir. Ama ona eskisi gibi güveniyor mu? Bunu bilmiyorum.
Anahtarları bana verecek, bundan eminim.
Aaliya, bu sorumluluğu senin almanı istiyorum.
Vay be. Harikasın abla. Kararlarını hiç anlamıyorum. Senden ricam orada benim için de dua et. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Anne bekle. Anahtarları nasıl Aalia'ya verebilirsin? Nefise'ye vermek istememenin sebebini anlayabiliyorum. Ama ben sana ne yaptım ki? Benim günahım ne? Neden her defasında beni görmezden gelmeyi seçiyorsun?
Kendine gel Şaziye. Annem Umre'ye gidiyor. Hürmetle yolcu etmen gerekiyor.
Susup bir kenarda durmamı istiyorsun. Ağzımı açmadan her şeyi kabullenmemi. Benden istediğin bu, öyle değil mi? Ama ben bunu yapmayacağım. Benim bu ailede hiçbir yerim yok mu?
Yenge, al anahtar. Sende kalsın. Evi birlikte yönetiriz. Anahtarın hiçbir önemi yok. Kimde olduğu önemli değil.